Ha. Geç. Geç. Geç aslanıma. Ha. Geç. Da. Hadi oğlum. Ha. Ha geç. Geç çıkar. Çek. Çek. Hadi aslanıma. Geç. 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 Ha. Ha işte. Geç. Geç. Geç altına. Geç oğlum. Da. Ha. Geç. Geç. Bak işte. Ha. Hadi oğlum. Geç. Geç çocuğuma. Cevdet dediğin böyleydi bak. Ha. Hele. Oğlum geç be. Ha. Geç ha. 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 Geç. Geç aslanlarıma. Ha. Geç. Geç. Geç çocuğuma. Hadi oğlum, Allah'a emanet maşallah. Geç. Ya. Altına. Geç. Geç. Geliver aslanım bakayım. <coughs> Hande ve. Eha. Ha. Bak. Aferin oğlum. Aferin hadi. Hadi çocuğum. Hadi oğlum koparsın sen ona hadi. Maşallah subhanallah.
Hadi oğlum geç altına. Hadi çocuğum bakayım. Geç. Geç aslanıma maşallah. Geç oğlum. Geç.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Allah'a emanet maşallah. Güzel gidiyor elhamdülillah.
Peki bu öküz işi bayağı eskide kaldı galiba.
Nenemden dedemden. Bundan vazgeçmem.
Zor oluyor mu?
Yok. Öküzün arkasını zor olmaz.
Peki traktör olmuyor değil mi?
Traktör buladı olmaz.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Çocukluğumda bu sorarsan ondan sonra efendim 1967 senesinden beri. Rahmetli babamla beraber.
Peki ne kadar para kazanıyor böyle öküzden çift süren bir adam?
Allah bin bin bereket versin. Onun yani gerçek hesabı şeyse olmaz. Beygiyle 450 sürüyor, öküz 500 sürüyor.